Redoks reaksiyonların denkleştirilmesiyle ilgili olarak kullandığımız bir diğer metot da yarı tepkime metodu ya da iyon elektron yöntemi. Daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi redoks reaksiyonlarındaki indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimeleri eş zamanlı olarak gerçekleşmekte. Dolayısıyla redoks tepkimelerindeki indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini iki ayrı tepkime olarak da yazabiliriz. Bu şekilde e, yazılarak denkleştirme metoduna yarı tepkime yöntemi diyoruz. E, bunun diğer ismi de e, konunun başında da ifade etmiştim. İyon elektron yöntemidir. E, İyon elektron yöntemini yine asidik ortam, bazik ortam ve nötr ortamda da inceleyebiliriz. Öncelikli olarak nötr ortamda e, yarı tepkime metodu ya da iyon elektron yöntemiyle denkleştirme nasıl yapılıyor onu görelim. E, slayttaki örnekte de bakırın nitrik asitle tepkimesi verilmiş. Bakır iki nitrat ve e, azot dioksit gazı ve su oluşmuş. Redoks tepkimesinin denkleştirilmesine geçtiğimiz zaman öncelikli olarak bazı tepkimelerde bu metotta değerli değişmeyen maddeyi tespit etmek gerekiyor. Burada da görüldüğü gibi nitrattaki azotun değerliği ile şuradaki bakır iki nitrattaki azotun değerliği değişmemiş. Dolayısıyla tepkimede nitrat hem girenlerde hem de ürünlerde yer almıştır. Değişmeye uğramamıştır. Dikkate almaya gerek yok. En son tepkime yük olarak da denkleştiği zaman hem atom sayısı hem yük olarak denkleştiği zaman nitratı ilave edebiliriz. Birinci adım olarak öncelikle tepkimeyi iki yarı tepkime şeklinde yazmamız gerekiyor. Burada birinci olarak bakır ve bakır artı iki arasında bir yükseltgenme veya elektron alışverişi, yine nitrat iyonunun N O iki ile N O iki gazını oluşturduğu sıradaki bir elektron alışverişi mevcut olabilir. Bunları yazıyoruz. Hidrojen ve oksijen dışındaki diğer atomları denkleştirerek devam ediyoruz. Burada bakır var. Dolayısıyla e, bakırların sayısı da birer tane olduğu için katsayıları direkt birer tane yazıyoruz. Azotlar da birer tane olduğundan dolayı nitrat iyonunun katsayısı bir, e, azot dioksitin katsayısını bir alarak denkleştirmeye devam ediyoruz. Üçüncü adımda hidrojen ve oksijen atomlarının e, atomlarını hidrojen ve su ekleyerek denkleştiriyoruz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Hemen gösterelim. Diğer tepkimeyi de açalım bu şekilde. E, bakırda zaten oksijen ve hidrojen olmadığı için birinci tepkimede bakır ve bakır artı ikiye dönüşümünde e, dolayısıyla e, orada bir problemimiz yok. E, ikinci tepkimeye geçtiğimiz zaman üç tane oksijen, iki tane oksijen var. Dolayısıyla bu sağ tarafa bir tane su ekliyoruz. Dolayısıyla ürünlerde iki tane hidrojen oldu. Girenlere de iki tane hidrojen iyonu ekliyoruz. Dördüncü adımda yük denkliği için gerekli taraflara elektron eklemesiyle dersimize devam ediyoruz. Ee, görüldüğü gibi arkadaşlar hemen yük denkliğinin nasıl kontrol edildiğini gösterelim. Bakırın yükü sıfır olduğu için bir kere sıfır, sıfır, bir çarpı artı ikiden dolayısıyla artı iki yük. Dolayısıyla yük denkliğini sağlayabilmemiz için elektronda eksi yüklü olduğundan dolayı iki elektron sağ tarafa ilave edilmeli. Sonuçta e, bakır metalinin bakır artı ikiye yükseltgenmesine ulaşmış olduk. Şimdi indirgenme tepkimesine bakalım.
İkinci yarı tepkimede de görüldüğü gibi tepkimemizin elektron eklenmemiş hali buydu. Evet, uygun katsayılarla yüklerin çarpılmış halini yazalım. Evet, görüldüğü gibi iki çarpı artı bir, bir çarpı eksi bir, bir çarpı sıfır, yükü bileşik olduğundan dolayı sıfır, bir çarpı sıfır. Topladığımız zaman şu kısmı görüldüğü gibi artı bir çıkmakta. Burası da sıfır. Dolayısıyla bir tane elektron eksi yüklü olduğuna göre sol tarafa bir tane elektron eklememiz gerekmektedir. Dolayısıyla eklenmiş haliyle indirgenme yarı tepkimesi, yani elektron almayı ifade eden tepkime de bu şekilde olacak. Elektron artı iki tane hidrojen iyonu, bir tane nitrat iyonu, azot dioksit e, molekülü ve su molekülü. Tabii ki her iki tepkimedeki elektron sayılarının eşit olması gerekiyor. Redoks e, reaksiyonun mantığının temelinde bu yatmaktaydı. Bundan dolayı her iki tepkimedeki elektronların eşit olması için yarı tepkimeler uygun katsayılar ile çarpılır. Bunu da şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Gördüğümüz gibi iki elektron, görüldüğü gibi bir elektron var. Hemen çarpma işlemini yapalım. Ee, birinci tepkimeyi bir katsayısıyla, ikinci tepkimeyi iki katsayısıyla çarpıyoruz. Ve tepkimenin çarpılmış hali birinci tepkime için bu. bir kere bir bakır, yine bir bakır artı iki ve iki elektron. Ee, iki ile çarpılmış halde ikinci tepkime için şu şekilde gerçekleşiyor. Onu da açalım şu şekilde. Çarpmayı ifade edelim. iki elektron, dört hidrojen iyonu, iki e, nitrat iyonu, iki azot dioksit ve iki su. Taraf tarafa toplama işlemini yapalım. Tabii ki elektronlar birbirine götürecek. Başka da sadeleşen maddemiz yok. Toplama işlemini gerçekleştirdiğimiz zaman ana tepkimemizi bu şekilde buluyoruz. Ee, evet, görüldüğü gibi bakır metali, hidrojen, dört tane hidrojen iyonu, iki tane nitrat, bir bakır artı iki, iki N O iki ve iki su. Şu anda tepkimeyi atom sayısı ve yük açısından denkleştirdik. E, tepkime bu haliyle yük ve atom sayısı açısından eşittir. Ama tepkimemiz iyonik bir tepkime değildi. Ee, örneğin başında da ifade etmiştik. Nötr ortamdaki bir redoks tepkimesinin yarı tepkime metoduyla denkleştirilmesinden bahsediyorduk. Dolayısıyla nötralliği yakalamamız lazım. Bundan dolayı hidrojen ve nitrat iyonlarının birleştirilmesi gerekmekte. Yani sorunun başına verilen denkleme ulaşmamız gerekiyor. Evet, burada dört tane hidrojen iyonu ve iki tane N O üç iyonu vardı. Bunları birbirine eşitliyoruz. Yine nitrat iyonu bakır artı iki ile eşitti. Onu eşitliyoruz. Ve bu şekilde yine aynı katsayılarla bir, dört, bir, iki ve iki katsayılarıyla e, başlangıçta sorulan tepkimeyi denkleştirmiş oluyoruz. Burada arkadaşlar dört hidrojen iyonu ve iki N O üç iyonu birleştirirken tabii ki ürünlerdeki atom sayısının korunması ve yükün korunmasına yine dikkat ediyoruz.
Yine nötr ortamla ilgili olarak bir başka örnek. Alüminyumun sodyum hidroksitle tepkimesi gerçekleşmiş. Bir amfoter metal, bir baz tepkimesi. E, sodyum alüminat tuzu ve hidrojen gazı ya da hidrojen molekülü oluşmuş. Redoks tepkimesinin denkleştirmesini yapalım. Bu tepkimede de arkadaşlar sodyum iyonunun yükü değişmemiş, bir değişime uğramamış. Dolayısıyla sodyum iyonunu denkleştirirken dikkate almıyoruz. Birinci adım az önce de ifade etmiştik. Tepkime yükseltgenme ve indirgenme açısından yarı tepkimelere ayrılmalı. Hemen yarı tepkime alüminyumla e, e, alüminat iyonu arasında, diğeri de hidroksitle e, H iki molekülü arasında gerçekleşen iki tane yarı tepkime var. Hidrojen ve oksijen atomları arası, e, dışındaki diğer atomları denkleştiriyoruz. Birinci tepkimemizde alüminyumlar var. E, bir alüminyum, bir alüminyum olduğu için katsayımız sadece bir olacak. İkinci e, yarı tepkimemizde görüldüğü gibi e, hidrojen ve oksijen dışında bir atom yok. Dolayısıyla hidrojen denkleştirilmesi bize pratiklik sağlayacaktır. Buradan devam edebiliriz. bir bölü iki hidrojen yazarak hidrojenleri eşitledik. Oksijen atomlarını da tabii ki su ilavesi yaparak eşitliyoruz. Hemen onu da sağlayalım. üç tane oksijen var. Dolayısıyla üç tane suyu yazıyoruz. Ee, burada bir tane oksijen var. Dolayısıyla ürünler kısmına bir tane suyu yazıyoruz. Şu anda hidrojen eşitliğinde e, eşitsizliği daha doğrusu oluştu. Onu da e, birkaç tane pratik hamleyle eşitliyoruz. E, bu e, sorularda uygulanabilecek özel bir metottur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin birinci örnekte bu gibi e, yaklaşımlarda bulunmamıştık. E, soruyu iyi analiz etmemiz gerekiyor. Hidrojen atomunun eksik olduğu tarafa su ilavesi yapılır. Su ilavesini yapıyorum. Su ilavesi yapılırken arkadaşlar genelde suyun iki katı kadar e, yine su ilavesi yapmış oluyoruz. Bu biraz sonra bazik ortam olduğu için sorunun başını hatırlayalım tekrar. Bazik ortamda gerçekleşen bir tepkimeydi. Hidrojen iyonu üzerinden değil, O H iyonu üzerinden denkleştirme yapıyoruz. Dolayısıyla e, ilavemizde oksijen atomu da geliyor. Bunu denkleştirebilmek için bu şekilde bir metot kullanıyoruz. Mesela burada da görüldüğü gibi bir tane su var. Dolayısıyla girenler tarafına iki tane su molekülü yazıyoruz. Şu anda oksijen eşitliği açısından, hidrojen eşitliği açısından sıkıntı var. Bunu da ilave etmek, e, düzeltmek için eklenen H iki O kadar O H eklenerek denkleştirmemize devam ediyoruz. Mesela altı tane H iki O var. Görüldüğü gibi buraya altı tane O H ekliyoruz. E, iki tane H iki O ilave etmiştik. Görüldüğü gibi yine buraya iki tane O H ilave ediyoruz. Şu an itibariyle hidrojen ve oksijenleri kontrol edelim. altı, altı, on iki tane hidrojen var. on iki tane hidrojen var. altı, dokuz tane oksijenimiz var. altı, dokuz tane oksijenimiz var. iki burada, bir burada, üç oksijen. Görüldüğü gibi iki oksijen burada, bir oksijen de burada, üç oksijen. Hidrojenimiz dört, beş, bir, üç oldu. iki de buradan geldi, beş. Bir kez daha ifade ediyorum. Bazik ortamda yarı tepkime metoduyla denkleştirme yapılırken İkinci evet, ya da dördüncü adımdaki şu kısma dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. üç H iki O vardı. altı H iki O ilavesi yapıldı. Daha sonra altı H iki O kadar, yani onun sayısı kadar O H ilavesi yapılıyor. Çünkü bazik ortamda gerçekleşiyordu aslında. Yük denkliği için gerekli taraflara elektron eklemesiyle devam ediyoruz. Bu da şu şekilde gerçekleşecek. Yine altı çarpı eksi bir, üç çarpı sıfır, bir çarpı sıfır şeklinde toplam yükün bulunmasına başlıyoruz. Birinci satırımızı bu şekilde yazıyoruz. bir çarpı eksi üçten altı çarpı sıfırla gerekli toplama işlemlerini yapıyoruz. Ben direkt şu şekilde açılımı yapayım. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar eksi altı, e, üç çarpı sıfır, sıfır oldu. bir çarpı sıfır, sıfır. Dolayısıyla okun sol tarafı eksi altı olmuş oldu. bir çarpı eksi üç, altı çarpı sıfırdan burası da eksi üç sonucu çıktı. Dolayısıyla toplam yükün eşit olabilmesi için sağ tarafa görüldüğü gibi üç tane elektron ilave edilmesi gerekiyor. E, denklemde tekrar yazacak olursak yükseltgenme tepkimesi oldu bu arada. Çünkü elektron verme durumu ortaya çıktı. Görüldüğü gibi alüminyum alüminata yükseltgenmiş. Bunu da kısaca söyleyebiliriz. İkinci yarı tepkime için yine yük denkliği kontrolü yapmamız lazım. Yük denkliği kontrolünü yine katsayılar ve yükleri çarparak yapıyoruz. iki çarpı sıfır, bir çarpı eksi bir, bir bölü iki çarpı sıfır, bir çarpı sıfır, iki çarpı eksi bir. İşlemleri yaptığımız zaman sonuç açısından e, şunu buluyoruz. Şurada bir fazlalığımız var. Onu şöyle e, silelim. Evet. iki çarpı sıfır, bir çarpı eksi bir, eksi bir oldu. sıfır, e, sıfır, iki çarpı eksi bir, eksi iki oldu. Dolayısıyla son durum itibariyle görüldüğü gibi eksi bire eksi iki oldu. E, dolayısıyla okun sol tarafına bir tane elektron ilavesi yapılması gerekiyor. E, bu açıdan da arkadaşlar toplam tepkimeyi yazacak olursak bir indirgenme tepkimesi oldu. bir elektron artı iki H iki O, bir O H eksi ok işareti, bir bölü iki H iki, bir, bir H iki O ve iki O H eksi ile indirgenme tepkimesini ifade ettik. Şimdi tabii ki alınan verilen elektron sayılarının eşit olabilmesi için burada üç elektron var. Görüldüğü gibi burada bir elektron var. Katsayılar bire üç olacak. Çarpma işlemini yapalım. Alınan verilen elektron sayısının birbirine eşit olması gerekiyor. Kontrol ediyorum. altı O H, üç H iki O, bir alüminyum, bir alüminat iyonu, altı H iki O, üç elektron. İkincisi açısından da kontrol yapalım. Görüldüğü gibi üç elektron, altı H iki O, üç O H iyonu, üç çarpı bir bölü ikiden üç bölü iki H iki O, üç çarpı birden üç H iki O ve altı tane O H. Şimdi gerekli toplama işlemlerini yapıyoruz. Şöyle farklı renkli ifade edelim. üç elektronlar birbirini götürecektir. altı O H var. altı O H da götürecektir. Evet, şurada altı tane suyumuz var, altı tane suyumuz var, üç tane H iki O'muz var, üç tane H iki O'muz var. Şimdi taraf tarafa toplama yaptığımız zaman evet şu şekilde tepkimeyi atom sayısı ve yük açısından eşit bir şekilde görüyoruz. bir alüminyum, üç O H, bir alüminat ve üç bölü iki H iki. Tepkime bu haliyle yük ve atom sayısı açısından denktir. Tabii ki tepkime iyonik değil nötral bir tepkimeydi. Dersin başında da ifade etmiştim. Bundan dolayı gerekli olan sodyum iyonu ilavesi eklemesi yapılır. Ve son haliyle tepkimemiz arkadaşlar sorunun başında verilen haline kavuşur. bir alüminyum, üç sodyum hidroksit, bir alüminat ve üç bölü iki H iki. Bu şekilde nötr tepkimenin yarı tepkimeyle denkleştirilmesini görmüş olduk.